Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncu Alina Boz'dan, karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan gelen muhteşem paylaşımları YouTube kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.